Yanaklarım emcan, göbek bölgemde. Çay şeysi oldum. Şöyle falandım yani. Böyle falan. Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir bir paylaşımda bulunamadım. Zaten çok takipçim yok. Daha yeni başlamıştım. Ama bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü bir sağlık problemi yaşıyorum. <laughs> Hala yanaklarımdan belli oluyor zaten. Bir lupus diye bir rahatsızlığım var. Bilenler bilir. Yani çok bilinen bir hastalık değil ama bunu yaşayanlar bilir. Otoimmün bir hastalık. Kısaca özet geçeyim. Otoimmün hastalık olduğu için vücudum kendi kendine savaş açıyor. Benim de karaciğerime savaş açmış. Bunu bu yaz öğrendim. Ve bu sebeple biraz videolara ara verdim. Çünkü çok yüksek miktarda kortizon kullanmaya başladım. Ve çok dikkat etmeme rağmen yine de bu şekilde bu gerçekten inmiş hali. Ancak kameralar karşısında çıkabildim. Çünkü hiç alışık olduğum bir durum değil. Kimsenin değildir tabii ki. Vücudumda da bacaklarımda, göbek bölgemde, sırt bölgemde hani kilo, yani pandemi videolarında başlangıcında hatırlarsanız ilk videolarımda o zaman da 50 kiloydum ve <laughs> hani yanaklarım bu şekilde değildi o zaman. Ve hani şöyle söyleyeyim size, yanaklarım bu dediğim gibi inmiş hali şöyle falandım yani. Hani böyle <laughs> falandım yani. Gerçekten komikti. Benim için zordu. İlaçların da bir sürü yan etkisi var ve bunlarla da bir yandan savaşmaya <laughs> çalışıyorum. Merak edenler olursa bununla ilgili bilgi verebilirim. Neler yaptım ya da yan etkilerinden kurtulmak için ekstra neler kullandım. Çünkü cildiyeciye falan bile gittim yani, öyle sorunlar da oldu. Hani bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Sadece kısa bir özet geçmek istedim. Ve hani geri dönüşümümü birazcık sohbet havasında tutmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim sayfam sadece spor üzerine değil, daha yaşadığım şeylerle ilgili öneriler vereceğim. Onlar bir ayrı öneriydi. Hazırlanmış da bir sürü videom var ama onları bu sebepten ötürü koymadım. Çünkü geçmişte kalmış gibi oldular. Hepsi önceden çekilmiş, hazırlanmış videolardı. Saçlarımı nasıl boyuyorum, nasıl rengini açtım, nasıl geçişli bir saç, kuaförden çıkmış gibi bir saç şekline dönüştürdüm. Bunların hepsi çekilmiş hali var aslında ama sizlerle paylaşamadım. Bir dahaki boyamalarımda umarım sizinle paylaşacağım bunları. Dediğim gibi sorularınız olursa ya da belki küçük parçalar halinde hızlı bir videoyla nasıl yaptığımı hepsini birlikte aktarabilirim. Bir de Kanada'ya gidiyorum. İç mimarlık videosu koymuştum. Emcan. <laughs> Emcan'la birlikte gidiyoruz. Zaten onunla da ekstra size Kanada videolarını çekeceğim. Kanada ile ilgili önerilerimizi çekeceğim. Soru cevap yaparız. Neler yaşadık, ne yapıyoruz. Online derslerimiz Eylül'de başladı. Bu Tipimin üstüne ekleyecek olursak o kadar yoğundum ki gerçekten hem İngilizce ile Türkiye'de boğuşmak, hem derslere adapte olmak. Bir de yani ben mezun olalı çok oldu. 2013 yılında mezun oldum üniversiteden. O zamandan beri bir eğitim görmüyorum ve hani gerçekten çok zor oldu yani bu sisteme alışmak. Ve yani neler yaşadım, bunları da eğer merak ediyorsanız bunları da tekrar konuşabiliriz. Zaten Kanada ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Ne yapıyoruz, nasıl gittik, nasıl karar verdik diye. İç mimarlık videosuna ek video çekeceğim. Hepsi geliyor. Merak edenler, soranlar olmuştu. Videoyu koyamadım bu sebeplerden ötürü. Ne olur hoş görün beni. Biliyorum hepiniz üniversiteye girdiniz ama ben biraz geç kalmış oldum. Yine de olabildiğince her konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Sorularınız olursa. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Gidemedim. Tekrar geldim. Çünkü şöyle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Hani yani eğer yapabilirsem o eski videoları bir bütün haline getirip hani şu saçımın aşamalarını göstermek istiyorum. Ve hani bu saçım dediğim gibi kullandığım ilaçlardan ötürü cildiyeciye ekstra gittim ve hani saçımla ilgili problemlerim vardı. Ben ne kullandım, ne yaptım onları göstereceğim size. Çünkü evet kendim yaparken de 3 kere saçımı açmak zorunda kaldım. Normalde diplerini açmaya çalışıyordum ama saçımı o kadar kısa kesmiştim ki şuralara kadar falan kesmiştim geçen pandemide. Bu kadar kısa kestiğim için de şu arka kısımları şöyle göstereyim. Şu arka kısımları açarken bunlar çünkü şu kadar falandı. Bayağı boyanmış oldu. Boyandığı için de yani 3 kere saç açtığım için de tekrar saçlarım yıprandı ve biliyorsunuz ki saç yıpranınca vücut kendini bunları yenilemek için daha çok güç sarf ettiği için saçın uzama süresi, sağlıklı uzama süresi yavaşlıyor. Ben de hem saçlarımın sağlığı için hem de nasıl daha parlak hale getiririm, nasıl daha hızlı uzatırım bunları konuştum. Biliyorsunuz Collagene Forte diye bir ilaç çıkmıştı. Bu ilacı kullanabilir miyim diye sordum. Bu da kortizonla yan etkisi olabiliyormuş bazı insanlarda ve ciddi yan etkiler yaratabiliyormuş. O yüzden de onun yerine başka ilaçlar kullanmaya, başka bir ilaç kullanmaya başladım. Bunlarla ilgili ekstra dediğim gibi size daha açık olması için şu kısa kestiğim saçımı evde nasıl kesiyorum, hani bunları böyle kısa kısa göstereceğim. Bu video, koyacağım video, ekleyeceğim video çok detaylı olamayacak. Çünkü dediğim gibi yani hani ben onlar için aslında çok uğraşmıştım. Hani saçımı nasıl ve bir iki kere saç kestim size gösterebilmek için. 3 kere saçımı açtım. Hem sadece dip olarak açtım, hem komple açtırmıştım. Yani çünkü normalde bu şu gördüğünüz, şu görünen şöyle. Bu benim kendi rengim. Şuraya kadar geliyor. Bu kullandığım cildiyeciyle konuşup kullandığım ilaç sayesinde saçlarım 13 günde 2 santim falan uzadı. Bayağı güzel uzuyor. Ve hani şuralar yıpranmış olmasına rağmen ki buralar da kendine geldi birazcık. Yani daha yıpranmış haldeydi. Kuaför fobim yok. Ama yine de bir şeyleri evde yapmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü kuaförde Kuaför saçımı bozduğu zaman ya da saçımı yıprattığı zaman çok sinirleniyorum. Çünkü bunlar onların eğitimini alıyor. Ama ben evde şu yıpranmış halini 3 kere saçımı açarak bu hale getirdim. Kuaföre gittiğimde benim şu halden daha kötü hale tek seferde getirmişlerdi ve iyi bir kuaföre gitmiştim. Kimseyi kötülemek istemiyorum çünkü iyi bir marka olmasına rağmen sonuçta içinde çalışan insanları onlar da kontrol edemiyor her zaman. O yüzden bu sonuçta saçımı bir kişi yapıyor. Başka birisini denemedim o gittiğim kuaförde. Ama yine de hani kendim bir şeyler yapmayı tercih ediyorum. Şu geçişleri yapmaya çalışıyorum. Mesela hani doğal durması için ki şu saçımın üstünden <laughs> 2 ay, 2,5 ay falan geçti yani. Bu hani biliyorsunuz saç akınca tekrar şu kesik çizgi tekrar geliyor. Bu geçişler daha iyiydi ve daha doğal duruyordu iki rengin arasındaki. Onların da dediğim gibi hepsini böyle resmini koyacağım sizlere. Hem birazcık şu haldeyken spor yapsam da bunları ve vücudumu inceltemiyorum çünkü ödem oluştu vücudumda, yağ değil. Bunun için diyetisyene de gittim. Vücut ölçümümü de yaptım. Diyetisyenimin de verdiği besinlerle beslenmeye çalışıyorum ama bir incelme söz konusu değil. O yüzden de olabildiğince ödem sökücü çaylar kullanarak, valla çay şeysi oldum yani. Çayları araştırmaktan hani bayağı çaycı olacağım <laughs> yakında herhalde yani. Çünkü artık böyle hani kahve kesmiyor. Sürekli bir şey içmek ihtiyacı duyuyorum. Hani çünkü artık yiyecek bir şey böyle bulmakta zorlanıyorum eğer evde yapmıyorsanız. Tabii ki evde yaptığınız şeylerde. Ben hindi füme falan yiyordum. Hani hindi füme yiyemiyorum. Peynir yiyemiyorum. Hepsinin tuzlarını almam gerekiyor ki tuzlarını alsam bile peynirlerin yine de tamamen sıfırlanmıyor yani. Ben yüksek miktar kortizon kullanıyordum. Şu an azalttık. Bayağı azalmış hali ve o yüzden de birazcık çaylar <laughs> belki de etki etmeye başladı. Biraz inceldim ama sizlerle daha fazla uzak kalamayacağımı anladım. O yüzden de videolara tekrar başlayayım istedim. Dediğim gibi diğer yeni videolarımla yakın zamanda hepsini göreceğiz. Ve bu ay içinde, umuyorum artık bu ay içinde Kanada'ya gidiyorum. Orada okuyacağım, çalışacağım, neler yaşayacağım bunları sizinle paylaşacağım. Ve bütün aşamalarla ilgili hani ben eksik bir şey söylersem eğer lütfen bana soru sormayı unutmayın. Ve eğer kanalımı beğeniyorsanız beğenmeyi, takip etmeyi ve eğer diğer videolardan haber almak istiyorsanız zile basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.